Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okul, okul çantamı düzenliyorum videosu çekiyorum. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. O zaman geçelim. Bu benim okul çantam. Böyle pembiş, çok güzel. Ee, bu sene okul malzemelerim geçen seneden olduğu için bu sene almayacağız. Böyle. Ona geçelim. Bir tane böyle Türkçe defteri. Bunu böyle koyuyorum içine. Güzelce koyalım. Bir tane matematik defteri. Hoca zaten fotokopiden çektiği için çok böyle de defterden hani çok istemiyoruz diyeyim yani. Öyle. Sizlerle sohbet etmeyi çok seviyorum. Bu da böyle çizgili, benim göremediğim için böyle çizgili bir şey yazacağım zaman bunu yazıyoruz. Böyle bunu da koydum içine. Ee, bunlar, bunda da zımba var. İşte bir şey zımbarı, zımba, zımbalarız falan diye. Ataç dinliyor, pardon, açar, ay, ay söyleyemedim. Ataç, ay hala söyleyemiyorum. O şekilde. Ee, bu, buna bakalım neymiş. Ha, bu zıt anlamlı, eş anlamlı şeyler varmış bunda. Bunlar da kitaplarım. Okuma kitapları. Küçük zaten. Bunları da şuraya koydum. Bir tane daha kitabı varmış. Unuttum. Bunu da koyuyoruz. Bir tane de böyle gö e, görme problemim olduğu için ışık kullanıyorum. O yüzden evet, bu kadar. Zaten şu küçük yerinde bir şey yok. Fermuar bir dakika sıkıştı. Heh. Tamamdır. Evet, benim okul çantam bu kadardı. Videoma abone olup like atmayı ve zil da açmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.